Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de çok değerli arkadaşlarım var. Pamir, takım elbiseli oyuncu, Kübra, Buse Duygu ve Han Kanal. Onlarla birlikte arkadaşlar sizlerin çok istediği Deceit oyununu çekiyoruz ve bugünün yalancıları belli oldu. Bakalım bu yalancılar, bu 6 yalancıdan arkadaşlar kim daha iyi yalan söylerse o oyunu kazanacak. Haydi bakalım, hazır mısınız? Ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ben de
Hoş bulduk ve hazırız.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Duygu'dan da hoş bulduk. Duygu, senin hoş bulduk biraz güçsüzdü ya. Biraz güçlü alabilir miyim senden?
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Ay.
Ay ne kadar tatlı canım ya.
Dokunmayın çiçeğime.
Kübra'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, bir diğer hanımefendimiz de, lady'miz de Kübra. Evet, o zaman arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım kimler katil, kimler saf, masum.
Abi gerçekten ben de.
<chuckles> Sap salak <unintelligible>
<chuckles> Daha belli bile değil.
Arkadaşlar ben değilim. <laughs>
Pardon arkadaşlar.
Yalan söyleme, ben anlıyorum sen olduğunu.
Evet, başladık.
Kim o saflar?
Komik misiniz oğlum?
Samet hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kaan deyince benim de canım çekti. Bir turda ben diyeyim.
Samet
Senin videon
Bu kadar
hoş geldin.
ne?
Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kardeşim alsana, işine yaramıyor mu burası?
Kim?
Pamir?
Ne oldu?
Efendim.
Pamir mi?
Seni izliyorum da bir süre.
Bir süre mi?
Pamir mi Duygu? Bak vurayım istiyorsan söyle.
Ya dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
<unintelligible>
Bir dakika konuş konuş, anlat derdini.
dakika. Ne yaptım? Bak elimde bir panzehir var. Allah için bir canavar şu panzehiri alıp da tutabilir mi? Hani
Tutar.
Evet.
Biz sıkamayalım diye.
şu şekil bak,
Başkası almasın.
şu estetiğe bakar mı? Böyle tutabilir mi?
Tutar.
Tutamaz.
Yok öyle tutamaz.
Ya.
Doğru söylüyor.
Öyle tutamaz.
<laughs> Yedik değil mi şimdi biz bunu?
Yani siz kaybedersiniz.
Hmm.
Arkadaşlar Pamir, dikkat edin Pamir'e.
Ya edin abi. Ama ölünce vay Pamir niye panzehiri bana kullanmadın derseniz ben de bu onları
Lan bırak yalan söyle. <laughs> Şu anda belli zaten.
Valla bir şey diyeyim mi? Birazdan yaratık gelecek, birimizi öldürecek. Pamir sen bir kaldırma.
Şurada şey vardı.
<chuckles> Göreceğiz abi.
Ama pompalı var, pompalı. Pompalıyı
Kübra ne yapıyorsun orada?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Kan torbasına bakıyorsun da.
Ya birinin gelip almasını bekliyordum çalının arkasında ama
Nasıl?
Dibinden bekliyorum.
kimse gelmedi.
Görürler.
Ha, pardon.
<laughs>
<chuckles> Yani çok iyi değilim bu oyunda ama
lan, lan gitar.
Ha canım söyle.
Ya bak.
Katil buradaymış.
Bakın arkadaşlar, bak katilin akrabasına sıkıyorum.
Bak şu.
akrabasına.
Gelsin
<chuckles>
Kim
<laughs>
beni bul.
akrabası?
Ya tekerlekli sandalyede oturan yaratıklar var ya, onlara diyor.
Yes bey.
<chuckles>
Ben de sıkıyorum lan o zaman.
Ben de buldum san.
Bak burada bir tane yaratığın. Bağırma lan. Vallahi döverim ha.
Kim kime sıkıyor ya?
Kim kime sıkıyor arkadaşlar?
Abi çok yakınız.
Çıkıyor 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 çıkıyor.
Kat dolu ya.
Çok yakınız.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Çıkar.
Niye?
Işık veriyorum.
Ah. Bir an var ya ışık parladı ya.
Kim dönüştü ya benim arkamda? Pamir.
Ya bak ben ters kapıdan geliyordum, tamam mı? Dedim ki şimdi bundan.
Ya bir şey diyeceğim. Pamir'se vuracağım bak gerçekten yeter artık.
Hayır abi bak bir saniye bir konuşma hakkı ver ya.
Arkadaşlar tarayıcıyı alın.
Abi buldum.
Pamir'i tarayın ya.
Abi buldum.
Abi Oğuzhan abi gel gel.
Bir dakika Samet. Samet. Oğuz'a verme abi, ben Oğuz'a güvenmiyorum.
Gel tara beni, tara beni.
Bence Samet alsın.
Kimi
Hayır tara beni,
Samet,
tarayayım? Kimi tarayayım?
tara beni.
Pamir'i tarar mısın kanka lütfen?
Hayır tara beni. Al abi.
Emin miyiz? Bak
Tara.
Al abi.
boşa gitmesin.
Bir yok.
Adam bu kadar şey yaptığına göre bir şey var abi.
Samet
Bak.
Tara tara dediğine göre.
tarasana.
Değil mi abi?
Tara şunu.
Ya.
Kaan abi.
Beni mi tarayacaksın kanka?
Diğeri de Samet herhâlde.
Samet tarasana çabuk.
He? İyi gel Pami.
Tamam bir saniye. Tamam tara abi.
Oğuzhan hazır ol abi.
Masum.
Oğuzhan Samet.
<laughs>
Samet vur Samet'i.
Samet.
Abi
Samet de
Ya Kaan abi, Kaan
masum.
Pamir de.
abi, Kaan abi, Kaan abi.
Kaan abi oğlum bana niye şey masum?
Samet Samet. Samet'e oy verin.
Ya bak çok saçma, çok saçma yaptım.
Lan Samet'e oy verin.
Neyse.
Lan Samet'e oy versenize, bir kişi daha versin.
Pamir bununla hiç alakası yoktu ben masumsun.
<laughs> Yemin ediyorum var ya, ya katilleri bulduk ya da çok fena patladık.
Abi bir şey diyeceğim. Oğuz. Oğuz.
Heh.
Abi katil misin?
Değilim.
Oğuz bak doğru söyle.
Tamam abi, Kaan katil çünkü hep böyle yapıyor. Başkasına hemen yakındaki adama suç atıyor.
Abi Oğuz katilmiş.
Vallahi git odamda şüphelenmiyorum.
Hayır Oğuz katilmiş. Abi ben şimdi ne yapacağım ya?
Arkadaşlar 2 tane katil 2 tane masum kaldık.
Suç atıyor galiba.
Çok yanlış hata yaptım ya.
Abi bir şey diyeceğim. Oğuz katilmiş.
Ben
Duygu söyle.
Bir dakika.
Lan değilim.
Sen kimsin lan? Ay korktum.
Lan ne alakası var benim katilliğimle şimdi?
Ya anladım Oğuz. Anladım cümle işte. Zaten hala kan toplanıyor. Ve sen o taraftan geldin. Sen misin ya?
A, değişti! Değişti, değişti! Git lan git, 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 git. <chuckles>
Duygu öldün mü?
Anne!
Çabuk çıkışlara, çabuk çıkışlara. Duygu öldün mü? Ya Kaan. Sıkıp durma lan bana.
Duygu sen ölmemişsin. Duygu.
Ne?
Ölmemişsin.
Ya bir dakika ben oksijenim gidiyor ya. Dur kapıyı bulamıyorum.
Yanlış yere gidiyorsun. Gel buraya. Sen tam düz git evet. Koş.
Ya, ben de arkadaşlar.
Canım shift'e bassana Duygu. Duygu shift shift.
Basıyorum. Niye gitmiyor ben anlamadım.
Duygu yanlış yere gidiyoruz. Gözünü seveyim.
Hocam.
Beni de yanlış yere soktun. Gel böyle. Gel. Beni takip et.
Nereye geleyim?
Beni takip et. Beni takip et. Allah kahretmesin ya.
Seni göremiyorum. Oksijen seviyem gitti.
Arkadaşlar Duygu yüzünden ben de ölürsem var ya.
Ben de ölüyorum arkadaşlar.
Oh be.
Ya Kübra seni takipteydim. Hayır. Hayır.
Ya.
Abi o zaman şöyle söyleyeyim. Oğuzhan'la ikimiz kaldık.
Oğuz.
İki yaratık. Heh.
Oğuz. Abi sen yaratıksın da ben değilim. Seni öldürmeme izin ver bro, gel.
Ya hala inatla şey yapıyorsun. Zaten bire bire kaldık ha.
Bro seni öldüreceğim, boşa gelme, yaklaşma. Pompalı mı var bir de, Allah kahretmesin. Oğuz buradan çıkamazsın bro.
Lan gerizekalı ben. Sen bana saldırıyorsun. Gerizekalı ben çıkışı açmaya çalışıyorum. Gerizekalı dur.
Oğuzhan bak, çıkışı falan açmaya çalıştığın yok.
Ah.
<laughs>
Aa! Lan çıkışı açtı. Oğuz çıkışı açtın lan.
Ya Kaan bırak ya şu şey saçma hareketleri.
Oğuz bak dönüşeceksen son anda dönüşme, ağzını burnunu kırarım. Yürüyek çık sen. Yürüyek çık. Çık lan.
Ben gittim gerizekalı.
Aa çıktı adam oley.
<laughs> Lan sen de masumdun.
Lan masumum tabii ki de, manyak.
Bir dakika katil kim oğlum?
Bilmiyoruz. Dur öğreneceğiz şimdi.
Katil bendim arkadaşlar.
Sen miydin?
Sen de kim?
Ana!
Kübra.
Ben.
A!
Diğeri kimdi?
Samet'miş.
Samet.
Samet. Samet'i
Aa.
Ulan
zaten
Ve Pamir de masumdu bu arada.
Pamir kaynamış sadece arada abi.
<laughs> Ay, helal olsun.
Evet.
Ellerinize sağlık. Kaan abi yine öngörüleriyle kurtardı oyunu.
Ay. Ben kendimi kurtardım Samet.
Ya Pamir masum. Lan adama söylüyorum masum olduğunu. Beni öldürüyorlar.
Abi bir şey diyeceğim, yine nasıl bir el oldu öyle ya?
Hayır, katil adam benim masum olduğumu söylüyor. Doğallara inanmıyor ya.
Abi Duygu da oksijensizlikten beni öldürüyordu az daha.
<chuckles>
Hay girmiş yanlış yollara, ben de peşinden gidiyorum doğru diye.
Çok iyi.
Abi sen niye bana sıkıp durdun orada?
Oğuz katil olduğundan o kadar emindim ki.
Hayır oğlum değilim diyor.
Ya Kaan abinin o şeyi. Herkese bir sıkacak.
<chuckles> İlla aynen.
Ben ama abi benim tek amacım var.
Bir mermi.
Ben tek çıkmak istiyorum buradan.
Adam garantici ya yemin ediyorum.
<laughs>
İlk sen çık sonra ben çıkarım diyor.
Komediydi ama ya. <chuckles> Sen önce atla.
Hayır baktım çıkışı açtığına göre dedim yani o katil olmaması lazım.
Ama hala bir şüphe var içinde böyle işte.
Hala benim...
Hayır Kaan abim katil çıksaydı efsane oyun yapmıştı yalnız orada. Oy.
<laughs> Ay.
Neyse hadi.
Hadi bakalım.
Duygucuğum bu sefer lütfen oksijenli yolu bul, tamam mı?
<chuckles> Doğru yolu bulan.
<chuckles> Oksijenli yol nedir ya?
Olmadı herkesin koştuğu yere koş.
<chuckles>
<chuckles> Herkes yanlış yere gidiyor.
Benle uğraş.
Herkes gidiyor Mersin'e, sen gidiyorsun tersine.
Evet başlıyor.
Hadi bakalım.
Ben siyahi ablayım.
Deceit'in bu bölümünde.
Allah'ım ne kadar masum bir insanım ya.
<chuckles> Ya hadi yürü git.
<laughs> Klasik başlangıç abi.
<laughs> Yerlerse.
Her zamanki gibi çok masum bir insanım.
İnandık.
Yerlerse diye bir söz var işte.
Ah.
Bana bulaşan
Ölür.
<laughs> Aa, küfür edecek zannettim ha.
<unintelligible>
<laughs>
İnandık doktorlara diyorsunuz yani.
Kan alan dikkat etsin abi. Ben şu andan itibaren söylüyorum, izliyorum hepinizi.
Hepimizi birden.
Ama nereden kan alan onu söyle.
Maşallah.
<laughs>
Bilemiyorum. Yo gittiğiniz yolları izleyeceğim.
Buradan kan alınmış.
Haberiniz olsun.
Ha.
İzle be.
Nereden ol
Çıkıyormuş.
Niye izlemeyeyim Gito?
İzle canım, ben izleme demedim ki sana zaten.
İzleme dedin şimdi.
Nasıl izleme dedim ya?
<chuckles> İzleme demedin mi?
Oğlum ne oluyor lan?
Ben izle canım dedim.
Abi herkes
Kübra?
Efendim?
Durum yanlış aldı.
Fazla sessizsin, iyi misin? Yaratık mısın?
Hayır, yaratık değilim.
Belki kan torbaları bakıyor. Kim o?
Yaratık olsam birilerini suçlardım mutlaka.
Nereden kan toplasam diye bak.
Hmm.
Evet.
Teo değil galiba.
Pompalı isteyen varsa alabilir buradan.
Abi ben almayacağım. Benim ihtiyacım yok.
Kardeş ne oluyor burada?
Ben alırım, ben alırım.
Kübra'ymış en yukarıda duruyor.
Buradan arkadaşlar yukarıdan bakıyorum kimin olup olmadığını.
Aa ne oldu?
Orada kan torbasını alalım.
Kaldıraç etkisiz hale geldi dedi. Kim yaptı onu?
Aa, böyle bir şey mi var?
Olsan ne oluyor? Böyle bir şey yok. İlk defa görüyorum.
Ne oldu?
Bak bu dönen hani ateş ettiğimiz yerler var ya. Dönen ateş ediyorduk hani vuruyorduk bir şey alıyorduk.
Hı hı.
O bir anda iptal oldu.
Abi
Kaldıraç iptal oldu yazdı.
Allah Allah. Şu pompalının yanına
Ayda ilk kez duyuyorum ha.
Kim?
gelsenize.
İçimden
Ben
Ya ben
biz yaratıklar artık şey yapabiliyor diyor.
geliyorum Samet.
Bakın şuradaki füze'ü.
Samet gel.
Heh.
Al.
kapsül bir tane aldım abi ben. Ah takıldım, sıkıştım buraya.
Samet dönüşme lan, ödüm kopar ha şurada yaratık.
<laughs> Kalpten gider adam şimdi.
Öldürtme beni.
Oğlum nereden çıkacağız?
Dur kapsül bu yeri bulamıyorum.
Arkadaşlar fuse koyacağız. Fuse.
Aha buldum abi bir tanesini koydum.
Tamam koy abi artık.
Şu yaşlı adam kim?
Ben şu havuz gibi
Hangi?
Sol üstten bakabilirsiniz.
olan şeyin içinden çıkamıyorum.
Sol üstte Kübra diyor.
Ha, o sen misin?
Kübra.
Evet.
Al.
Bak orada şey var, tırman oraya.
Diğerini de koymak üzereyim ama çok uzakta ya. Bunu başkası koysun.
Dur ben koyuyorum, koydum.
Ya.
Tırmanamıyor musun?
Koydum.
Tırmanamıyorum.
Abi çıkıyoruz hadi yukarı gel.
Haydi çıkışlara yukarı doğru çıkacağız.
Bakın merdivenler göründü Duygucum, Kübra'cım.
Allah ben de düştüm.
Merdivenlere doğru gitmeye çalışın.
Lan. Kardeş şöyle bir fotoğrafımı çek ya, çıkmadı.
Yok harcamayacağım.
Ya buradan nasıl çıkabiliriz?
Al Samet benimki de çek.
Havuzdan.
Olsan şey mi harcattırıyorsun?
Harbiden çıkamıyorum.
Alayım mı Samet?
Burada. Al lan.
Flaşını mı harcatıyorsun adama? <laughs>
Gito havuza düştük, çıkamıyoruz.
Herkes
Evet.
Ya Duygu gözünü seveyim yine mi?
gelsin ortaya öyle çıkarayım.
<chuckles> Bu sefer harbiden çıkamıyorum. Kübra'yı kurtarayım diye girdim çıkamadım.
Evet, ben de çıkamıyorum.
Ya
Ha, oradan giriş mi varmış?
Abi.
beni tarat ya. Bari ikimiz bari netleşelim mi?
Kanka harbi mi?
Olmuyor.
He.
Ya çok
Ama şimdi
Ne şaka mı?
az kaldı oksijenimiz.
biz yokken taraştınız diyecek kanka.
Abi mermim bitti.
Tarayayım mı?
Ya
Mermim bitti.
Bunlar gelmeyecek
arkadaşlar.
Tarıyorum ya, ne olursa olur artık ya.
zaten.
Arkadaşlar galiba iki kişi çok komik şekilde öldü galiba, öyle hissediyorum.
Ya of ya.
Samet masumsun kanka. Ben sana güveniyorum ama sen bana güvenmeyeceksin büyük ihtimalle.
Ama bilsem bir el atardım.
E, şu anda sen bana güvenmen lazım hani şey olarak.
Abi mermim bitti. <laughs> Mermim bitti.
Şu
Abi ben
Bir şey diyeceğim.
yazıyı okurdum da hileye girer.
size gelebilir miyim?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. O ikisi acaba katil olabilir miydi?
Size gelebilir miyim?
Yok Samet masum ya.
Ya he o katil.
Ben Samet'e güveniyorum da Samet bana güvenmiyor.
Abi şu an çok komik bir el çıkar biliyor musunuz o ikisi çıksa?
<chuckles> Ya oğlum değiliz diyor.
Ben şüpheleniyorum Oğuz kediden.
Abi cephane ben Merve yemin ederim şu an oyunda benim tek
Kaan abi bak yakın gelme Kaan abi.
Merma, marma. <chuckles> Mermiye merma. Lan git!
işlevsizim ben bayağı. Ah, ah ne yapıyorsun? Ah.
Ne oluyor oğlum orada? Şşt.
Bir şey olmuyor, fotoğrafını çek. Ha, dönüştü,
Aha dönüştü.
Allah kahretsin.
arkamda dönüştü.
Dönüştü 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 dönüştü. Yukarıda yukarıda.
Ha.
Ateş etsene Oğuz, arkanda ne yapıyorsun?
Çek çek fotoğraf çek. Abi beni.
Hangi?
Oğlum beni de vurdunuz arkadan, manyak mısınız nesiniz?
Bak üçümüz buradayız.
Pardon.
Bak Pamir.
Abi Pamir'miş.
Aynen.
<laughs> Pamir'miş.
Abi dikkatli olun. Yukarıda. Aşağı indi.
Nerede? Sesi geliyor.
Sol tarafta.
Aa burada burada.
Bak o.
Abi burada yine. Kan içiyor, kan içiyor.
Ya açıl be.
Abi beni yedi.
Yapma be.
Samet seni kaldırmaya geliyorum, bekle.
Panzehiri varsa.
Kanka kaldırmaya geliyorum. Neredesin?
Ortadaydım ama
Kanka hala bu dönüşmüş geliyor. Ulan Pamir. Neredesin burada, çabuk söyle.
Ortada.
Abi çıkışları aç.
Geçtim arkamda.
Kanka görünmüyorsun.
Merdivenin oradayım. Öldü. Ben gittim bu arada.
Kaan abi.
Efendim bro.
Bak Pamir gel vuralım indirelim.
Vuralım bro.
Dur.
Yok ya gerçekten ben değilim.
Pamir.
Gerçekten.
Olsan antidot, olsan antidot, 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 antidot.
Kaan abi ona gerek yok. Ben şimdi shotgun'la bir koyacağım, bayıltacağım onu.
Tamam hadi.
Bak şurada içeride duruyor. Gel lan buraya, kaçma kaçma gel.
Yok yok bayıltma yok bayıltma yok. Öyle bir şey yok öyle.
Lan vuramıyorum adamı.
Çünkü hızlı kaçıyor.
Burada burada Kaan.
Geliyorum, arkandayım.
Ya döndürüyor bizi boşuna, zaman yiyor yemin ediyorum. Kaan hızlı vur şunu.
Gelsene lan buraya.
Ya of.
Gelsene. Oğuz fotoğraf makinesi. Oğuz fotoğraf makinesi.
Kaan şırıngayı vereyim mi sana, al.
Oğlum artık önemi kaldı mı sence? Gözünü seveyim.
Allah belanı versin. Gittim ben, gidiyorum.
Lan bırak.
Ödüm koptu yalnız.
Kaan abi eline sağlık çok iyiydin. Hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Eyvallah bro.
Aa! Ulan Kaan mıymış yaratık?
Hı hı.
Hep ıskalıyordu birilerini.
<laughs>
Samet abi de kurtarmaya gitti, göremiyorum diyor.
Evet.
Ulan Kaan. Ben de diyorum ki herhâlde tutturamıyor gerçekten.
<laughs> Evet abi süper, güzel bir oyun oldu. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Aşırı yalancı bir insan.
Teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak alıyorum.
Bu senin için bir övgüdür.
<laughs> Aynen. Bunu iltifat olarak alıyorum arkadaşlar. Geldik videonun sonuna. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar lütfen like atmayı ve daha fazla deceit videosu istiyorsanız lütfen yorumlarda da bulunmayı unutmayın. Bütün arkadaşlarımın kanalları var arkadaşlar. Onlara da abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
kal.
Duygu neye gülüyor acaba? Çok merak ediyorum.
Bütün arkadaşlarımın kanalları var.
Bütün arkadaşlar ortaya attı böyle.
<laughs> Bütün arkadaşlarımın dondurma kanalları var.
<chuckles>
Tamam neyse. Hadi bay bay.